Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula nasıl indirilir <clears throat> onu göstereceğim arkadaşlar. Az önce bir video çektim e, bunun videosunu ama Bandicam e, Bandicam'dan bulamadım yani nereye kaydettiğini. Bir tane daha çekiyorum her neyse. Size aşağıda verdiğim linkten ya da w w w nokta zula oyun nokta com adresine girip bu sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Otomatik olarak bu sayfaya atıyor ondan sonra. İşte ondan sonra demişim. Buradan hemen Zula oyna kısmından, burası çok önemli. İlk önce kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt oluyorsunuz. Buradan kullanıcı adınızı, e-postanızı, şifre ve tekrardan şifrenizi giriyorsunuz. Bunları kabul et diyorsunuz. Ben robot değilim, yeni kayıt diyorsunuz. Ondan sonra buradan geliyor, kaydoldunuz ya. Bitti. Kaydınız bitti. Ondan sonra buradan indir kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. İndire tıklıyorsunuz. Buradan bir dakika. Heh. Buradan size böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Buradan kurulum dosyasını hemen indir diyorsunuz. Ben de var, şu anda indirmeyeceğim. Ee, burada Zula indiriliyor ikonu yazacak ama sakın ha kapatmayın videoyu. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Burada arkadaşlar e, birçoğunuzda olacağına eminim. A indirme hatası diye bir şey gelebilir. Ona şuradaki şöyle bir şöyle bir şey var. Şöyle şöyle. Hatta sağ tık yapın. Orada devam ettir yazıyor. Ee, öyle de olmadı. Şöyle bir dakika. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ama şimdi yapmıyor. Heh. Böyle bir şey var. Bunun üstüne tıklayıp devam ettir diyebiliyorsunuz. Ama siz sağ tık yapıp yapın. Olmadı böyle yaparsınız. Ee, ondan sonra arkadaşlar Zula indirildikten sonra buradaki şeyi alıp şuradan masa üstünüze atın arkadaşlar. Masa üstünüze direkt böyle bir ikon gelmeyecek arkadaşlar tabii ki. Onun da bir şeyleri var. Burada bilgisayar kısmına arkadaşlar. Böyle bilgisayar kısmına demiş pardon. Bilgisayara benzeyen bir şey gelecek arkadaşlar. Göreceksiniz zaten indirdiğinizde. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Açtıktan sonra orada şey gelecek. Ee, kabul et falan gelecek. Next diyeceksiniz. Ondan sonra yeşil bir şey buradan dolmaya başlayacak arkadaşlar. Ee, o dolduktan sonra kendisi atacak diye beklemeyin. Direkt çıkın. Böyle bir ikon geliyor arkadaşlar zaten. Ondan sonra iki kere tıkladıktan sonra Zula evet diyorsunuz. Kullanıcı adınız, şifrenizi yazıp giriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir de Zula kaç saate iner diye soracak olursanız e, bir saat, bir buçuk saate yakın yani arkadaşlar. Yakın değil, bir buçuk saat falan işte. E, ben de bir buçuk saat, iki saat yakın indi. Çünkü ben e, bazı değişiklikler, hatalar yaptım. Tam emin değilim.
Oradan da kuzenim mesaj attı yani. Kuzenim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.